Şimdi hemen e, önce İslam İktisadı ve Finans'la başlayıp sonra sigortaya geçelim. Biz soruları da topladık.
Hı hı.
E, şimdi Konya'da sadece sizde mi var bu bölüm ya da bir ya da iki üniversitede var galiba, değil mi?
Yani lisans düzeyinde sadece iki üniversitede var Türkiye'de.
Hı hı.
Yüksek lisans ve doktora düzeyinde farklı üniversitelerde var ama lisans düzeyinde sadece bizde var. Yani bir Sabahattin Zaim'de, bir de Karatay Üniversitesi'nde var ve bu iki bölümde çok ilginç bir şekilde iki bin on altı yılında beraber açıldı.
Hı. iki bin on altı açıldı.
Türkiye'de ikisi birlikte açıldı. Tabii ilk mezunlarımızı bu yıl verdik.
Hı hı.
Bu yıl işte bu son süreçten sonra mezunlarımızı verdik. Şimdi onlar işe başladılar. Biz çok mutlu oluyoruz. Çalışmaya başladılar.
Evet.
Yani verdiğiniz emeğin sonunda bir yere gelmiş olmaları çok güzel.
Evet. Ben söylüyorum ki şimdi Konya Ticaret Odası var sizin tabii.
Mezunlarımızı verdik. Tabii.
Ee, siz, onun üniversitesisiniz. Ee, iş var mı ki açmış Ticaret Odası bu bölümü? Şimdi en hayati soru.
Tabii öğrenci arkadaş, öncelikle şunu söyleyeyim. Yani başarılı bir tercih dönemi diliyorum arkadaşlar. Siz ödev verdiniz, bence çok doğru oldu.
Hı hı.
Çünkü şu anda tam araştırma dönemi. Ee, öğrencilerimiz böyle bir kaygı yaşıyorlar, korku yaşıyorlar ama bunu yenebilmenin tek yolu aslında bu işi bilmek, araştırmaktan geçiyor.
Evet.
Şimdi biz Ticaret Odası Üniversitesi olmasının büyük bir avantajını yaşıyoruz Alev Hanım. Çünkü biz bölüm açarken, bölümü tasarlarken, müfredat yaparken, içerik oluştururken aslında tüm tarafların görüşlerini alarak yapabiliyoruz.
Hı.
Yani Ticaret Odası, ki Konya Ticaret Odası Türkiye'nin en büyük odalarından bir tanesi. yirmi binin üzerinde üyesi var. Ve bizden şunu istiyor. Ya bizim şu alanlarda yetişmiş elemana ihtiyacımız var.
Hı.
Neden bu alanda bir bölüm yok? Mesela ben sigortacılık, sosyal güvenlik, enerji yönetimi, İslam iktisadı, finans, iletişim, tasarım, yönetim gibi bölümler tamamen sektör talepleriyle ortaya çıkan bölümlerdi.
Hı hı. Yani uydurulmuş bölümler değil ya da açalım kafamıza göre açalım olan bölümler değil.
Çünkü
İş imkanı olmasa açılmayacak olan bölümler.
kesinlikle
Hiç bilmiyorlar hocam, o yüzden özellikle bunu söylüyorum.
tabii işim kesinlikle çok haklısınız.
Hı hı.
Yani şöyle bakmak lazım. İslam iktisadı finans özelinde gideceğim. İş imkanı çok geniş bir bölüm. Çünkü zaten Türkiye'de lisans düzeyinde bugüne kadar mezun verilmeyen bir alan. Ama ne olduğunu da anlatamadığımız, bazen anlayamadığımız ve çok dar bir kalıba sıkıştırdığımız alanlardan bir tanesi.
Hı hı.
O yüzden de farklı bir müfredatla yeni güncel gelişmeleri katabildiğimiz dinamik. Bizim üniversitemizin güzel özelliklerinden birisi bu müfredat çalıştaylarıdır. Dönem dönem biz sektörün tüm temsilcileri, devlet de dahil, yani bürokrasi tarafı, iş dünyası ve bir araya geliriz masanın etrafında ne istiyoruz sorusunu sorarız akademisyenlerle beraber.
Hı hı.
Müfredatı buna göre revize ederiz. Bu revizasyondan sonra da ihtiyaca göre tabii ya tabii birazdan gireceğiz ama mesela bu sene için çok özel hemen söyleyeyim.
İhtiyaca göre müfredat oluşuyor o zaman. Hı hı.
Biz iki yıldır blockchain dersleri veriyoruz. Finansal teknolojiler dersleri veriyoruz. Kripto finans dersleri veriyoruz.
Hı hı.
Çünkü artık geleceğin e, alanı daha çok bilgisayarlar üzerinden, veriler üzerinden.
Evet.
Bölümde akitler, teoriler, fıkıh vesaire bunların yanında yeni alanları da mutlaka katabiliyoruz. Bu da bizim en güzel, en hızlı özelliğimiz olduğunu düşünüyorum.
Evet. Ee, İslam finans yönetim konusunda dünyada İngilizlerin e, dünya piyasasını yönettiğini biliyor musunuz? Yani biz bu kadar e, olayın içindeyken, aslında büyük de iş koluyken Büyük de bir fırsat varken, eğitimli eleman ihtiyacı bu kadar varken e, hep böyle aynı bölümlere sıkışıp kalmanın sonucunda gençlerin bilmediği alan olarak kaldı. Oysa çok önemli bir alan sevgili arkadaşlar. Lütfen ihmal etmeyin.